Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ODA vlog çekiyoruz. Artık yeni videolarımı burada çekeceğim. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, artık tüm videolarımı çok güzel bir şekilde izleyeceksiniz. Sizinle ODA vlog çekeceğiz arkadaşlar bugün sizinle birlikte. İlk önce başlayalım arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar, ilk önce benim oyuncu yerimi göstereyim arkadaşlar. Şurada sandalyem arkadaşlar, oturuyorum. Şurada çekmece var arkadaşlar işte. Çekmece var. Şurada şey işte böyle süsledim arkadaşlar buralarda işte. Başka şurada bilgisayarım var arkadaşlar. Laptop oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar işte şurada bilgisayarım var arkadaşlar. Bir dakika, <laughs> açamadım. Açayım arkadaşlar. Yeni videolarımı artık buradan çekeceğim arkadaşlar. Siz bundan göreceksiniz artık. Umarım çok güzel olur. Beğenirsiniz. Şurada benim oturduğum yer var arkadaşlar. Arka plan şöyle arka plan şu şekil olacak arkadaşlar. Tam diyelim ki arkadaşlar ben video kayıttayım diyelim arkadaşlar. Bakın nasıl gözüküyor, hemen size göstereyim. Arkadaşlar artık oyun videolarında görüntü şu şekil olacak. Bilgisayar şurada arkadaşlar. Arka plan böyle. Bilgisayarın ekranında oynayacağım, siz de göreceksiniz tabi. Arkadaşlar bir de bilgisayarın kamerasından bakalım mı arkadaşlar? Bakın nasıl gözüküyor. Evet arkadaşlar, şu anda bilgisayarın kamerasındasınız arkadaşlar. Şu anda bilgisayarın kamerasında böyle gözüküyorsunuz arkadaşlar. Netmiş sizce. Normal kameradan çekiyorum. Normalden bu bilgisayarın kamerasından da çekebilirim. Şimdi bilgisayara baktık, sıradaki ne geçelim ODA vlogda arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o da şu şekil arkadaşlar. Şöyle şurada mesela ben geliyorum arkadaşlar. Diyelim videodayız arkadaşlar. Ben sizin için mesela geliyorum buradan sizin için. Bazen mesela arkadaşlar bir şey yaparken buradan radyo falan var arkadaşlar. İşte şöyle süsledim arkadaşlar. Şuraya artık mesela yeni videolarım şurada gelecek. Şurada bir tane bardağımız var arkadaşlar. Bardakta videoda su içiyorum arkadaşlar. Burada sizinle birlikte korku videoları falan her şeyi çekeceğiz. Şurada işte bir tane çekmece var arkadaşlar şöyle. Sonra şurası boş alan arkadaşlar. İşte oyun videoları artık arkadaşlar sizinle birlikte her zaman karşınızda olacak. Bu koltukta artık burada çekeceğim sizinle birlikte arkadaşlar. Yani ben çok güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. ODA vlog arkadaşlar. Bu bilgisayarın kalitesi yani çok yüksek, az önce kamerasından gördünüz. İşte şöyle bir laptop arkadaşlar. Durun bir dakika açayım. Şunu açalım. Şöyle açtık. Açtık arkadaşlar, şu şekil görüyorsunuz. Videoda beni öyle göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle şuradan oturuyorum arkadaşlar. Şöyle masamız bu şekilde arkadaşlar. İşte ODA vlog çektik arkadaşlar. Mesela ben videodayken artık sizinle birlikte şu bilgisayarla çekeceğim arkadaşlar videolarımızı. Daha kaliteli, daha iyi olduğu için artık oyunlarımızı şu ekrandan çekeceğiz. Şöyle düğmesi şurada. Bastık.
Şu anda arkadaşlar şarj yok. Şarjda çekmecedeydi. Bir dakika arkadaşlar. Hemen çıkarayım. Evet arkadaşlar, bu da bilgisayarın şarjı arkadaşlar. Şu şekil. Prizimiz şurada arkadaşlar. Buradan takacağım. Ucunda şuraya takacağız arkadaşlar. Alalım ucunu. Arkadaşlar işte bilgisayarın şurasını takacağız ve sizinle birlikte her zaman oyun videolar gelecek arkadaşlar. Artık bundan sonra arkadaşlar ne oyun oynayacağım yorumlara. Arkadaşlar bundan sonra sizce ne tür oyunlar çekeyim? Sizde kalmış arkadaşlar, ne tür oyunlar çekeyim? Her zaman sizinle birlikte yani her zaman çıkacak arka planı ben değiştirebilirim arkadaşlar belki. İşte o da vlogumuz arkadaşlar bu şekilde. Yani çok güzel sizinle birlikte arkadaşlar. Bir dakika, bir de bir şey göstermeyi unuttum arkadaşlar. Bakın şuraya durun. Da arkadaşlar istediğim zaman perdeleri örtüp sizinle birlikte karanlık ortamda böyle arkadaşlar diyelim ben sizinle birlikte film izleyeceğim. Siz olsanız diyelim ki arkadaşlar sizsiniz. Bakın oturuyorsunuz koltuğunuz. Oturdunuz. Perdeleri örtük düşünün. Önünüzde bilgisayar var arkadaşlar. Şöyle evet arkadaşlar şu şekil sizinle birlikte bardağımızı şurada. Artık videoda bu bardakla içerim. Şurada şey var. Arkadaşlar zaten 800 abone olduk arkadaşlar. Sizinle birlikte her zaman her gün video gelecek artık arkadaşlar. Unutmayın yorumlar. Bu videonun yorumlarını yazın da oynamamı istiyorsanız arkadaşlar. Eğlenceli videolar sizinle birlikte oynayacağız artık arkadaşlar. Başka ne demek istiyorum? Ne demek istiyorum arkadaşlar? Benim tek isteğim 1000 abone olmak arkadaşlar. 1000 abone olsak beni çok mutlu edersiniz. Artık arkadaşlar 1000 abone olsak beni çok mutlu edersiniz dediğim gibi. Elmas çekilişi istiyorsanız onu da yapacağım arkadaşlar size. O zaman videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşürüz. O da vlogumuz şu şekilde. Görüşmek üzere.